Herkese merhabalar. Tenis Dünyası ekibinin hazırladığı yeni tenis programı Karar Puanı ile birlikteyiz. Bundan sonra e, YouTube kanalımızda Ali Katipoğlu ve ben Şevket Furkan Erbay ayda üç kere, ay başı, ay ortası ve ay sonunda, yani on beş günde bir diyelim, e, sizlerle birlikte olacağız. Tenise dair konuşacağız. Tenis gündemi demek istemiyorum çünkü tenis gündemi e, daha çok gündem oluşturulan bir şey. Biz burada kendi gündemimizi konuşacağız, kendi belirlediğimiz konuları. E, tabii ki güncele de e, değinerek e, tenisle ilgili sohbet edeceğiz Ali ile birlikte. Bu programın özelliklerinden birisi de programın sonundaki Top beş listesi. E, değerli arkadaşımla birlikte tenisin tarihine ve bugününe dair mini listeler e, tartışmak için birlikte mini listeler yapacağız sizlere e, sunmak için. Ali hoş geldin.
Merhaba Şevket, hoş bulduk.
Bundan sonra on beş günde bir birlikteyiz. Gerçi Ağustos başında başlamayı ummuştuk. Kısa bir gecikme oldu, bir üç dört günlük, ama bir sonraki program on beş Ağustos'ta, sonraki Amerika Açık'ın başladığı gün e, o şekilde devam etmeyi umuyoruz. Fazla vakit geçirmeden hemen konulara girelim.
Evet. Tamam.
E, tabii Covid on dokuz süreci önemli. Ona rağmen turnuvalar başladı. Dün bu hafta başı itibariyle ilk turnuva beş ay sonra Palermo'da başladı ve Amerika Açık'a doğru yolculuk e, var.
Hı hı.
Tabii önemli bir karar alındı. Çin yönetimi biliyorsun iki bin yirminin sonuna kadar tüm spor organizasyonlarını iptal etme kararı aldı ve dolayısıyla Çin'deki yedi turnuva, bunların arasında Büyük Çin Açık turnuvası da var, iptal oldu ve takvim iyice boşaldı. Ee, nasıl görüyorsun Amerika Açık hangi şartlarda yapılacağı ortada? Biraz Amerika Açık'la ilgili son gelişmelerden başlayalım istersen.
Hı hı.
Listeler açıklandı. Rafael Nadal çekildi. Fikirlerini alayım.
Tamam, dediğin gibi e, tur başladı. Daha doğrusu şu an kadınlar tarafı başladı. Erkekler daha beklemedi. Erkekler de e, önümüzdeki hafta sonu Challenger turnuvalarıyla başlayacak turnuvalar. E, dediğin gibi e, Amerika açığa doğru hazırlanmaya başladı şu an e, oyuncular. E, listeye baktığımızda da gayet güçlü bir liste görüyoruz. Erkekler tarafında da, kadınlar tarafında da. Çok fazla çekilen sporcu yok gibi gözüküyor şu anda. E, tabii e, erkeklerde e, dün Nadal çekildiğini e, açıkladı. Federer zaten sakat. E, bunun yanı sıra birkaç oyuncu daha var. E, ilk yirmi beşten otuzdan önemli oyuncular var. Wawrinka olsun, Monfils olsun, e, Fognini olsun. Bunlar da katılmayacağını açıkladılar ama e, şu şartlarda gayet iyi bir liste olduğunu söylemek gerekir bence.
Bana da öyle geliyor. Şu şartlarda iyi ama ben e, turnuvaya yaklaştıkça bu çekilmelerin artacağını düşünüyorum. E, katılır mısın bana?
E, tabii olabilir. E, Şu an ülkemizde de e, şartlar pek iyiye gitmiyor. E, Amerika'da ne olacağı da e, şu an e, belirsiz. Sporcular çekinebilirler. E, toprak sezonunu daha çok önemseyebilirler. O riski almayabilirler. E, çünkü burada bazı sporcular, e, ailesi olan sporcular var, çocuğu, eşi olan sporcular var. O açıdan bu riski göze almak istemeyebilirler. E, kadınlar tarafında da önemli bir eksik. Barty, Ash Barty de çekildiğini açıkladı. E, Avustralya şu an, e, sen zaten yakından da takip ediyorsun. E, ikinci dalgayı en yoğun e, yaşamakta olan ülkelerden bir tanesi. E, Barty gitmeyeceğini söyledi. Kadınlar cephesinde şu anda e, en önde gelen e, katılmayacağını açıkladı. Ama dediğin gibi e, birkaç hafta içerisinde bu çekilmeler artabilir. E, bekleyip göreceğiz. E, istersen Palermo turnuvasından da bahsedebiliriz. W T A heyecanı başladı şu anda.
Evet, e, pazartesi günü ana tablo maçlarıyla başladı. E, orada da biliyorsun Halep önce turnuvaya yazılmıştı ama çekildi. Prag'la başlayacağını açıkladı. Ben mesela toprakta oynadığı Prag'dan sonra kalkıp da Amerika'ya gideceğini pek düşünmüyorum ama çünkü Fransa açık var hemen arkasından eğer yapılırsa. E, Avrupalı oyuncuların ağırlıkla Nadal gibi listeye yazılıp e, sonradan çekilebileceğini düşünüyorum. Nadal'ın çekilmesi hiç şaşırtıcı gelmedi bana dün.
Evet. Evet.
İnsanlar işte karar, aa neden oldu falan <laughs> diye mesajlar gördüm de çok normal. Hatta yazılması anormaldi bence. Gitmeyeceği çok açıktı aslında.
Hı hı.
Ee, tabii bazı teknik nedenlerden dolayı listeye yazılmış olabilir ama bir ay öncesinden açıkladı. Aynı şekilde sekiz on tane daha oyuncunun ben e, gitmeyeceğini düşünüyorum. Tabii buna rağmen yine de Amerika açığın yani on beş kişi bile çekilse ilk yüzden hala yapılıyor olması bile bu şartlarda bir başarı kabul edilebilir.
Doğru.
Ama yapılması gerekli miydi onu tartışmak lazım tabii. Neyse Palermo turnuvasına dönelim. E, turnuva...
Listeye de baktım bu arada zaten. Ee, sonuçta e, eleme olmayacak bu turnuvada. yüz yirmi sekizlik bir liste olacak direkt.
Evet.
Ee, en son
Bir taraftan da çekilmelerini istiyor tabii oyuncular, alttaki oyuncular ben bir an önce gireyim diye. Çünkü yukarıdan çekilen oldukça yüz otuz numaradaki oyuncu ana tabloya dahil oluyor.
tabii tabii. Başlayacak ama baktım e, en son katılan e, yani e, direct e, acceptance yüz yirmi yedi mesela, gayet iyi bir rakam aslında bu. Şu an ucunda bekleyen ucunda bekleyen de çok enteresan.
Evet. Evet evet şu an yüksek.
Birinci alternate'de Murray şu anda erkeklerde.
Evet.
En
Gerçi Murray wildcard'ı alır. Yani zaten alır da wildcard'sız da girme durumu var.
Wildcard alır. Wildcard alır.
Murray de bu arada Western e, Open'a yani Cincinnati turnuvasına, New York'taki turnuvaya da wildcard almış.
Evet evet.
Onu da belirtelim.
Evet evet.
İlginç bir e, mücadele olacak orada da. E, öncelikle Cincinnati'de, New York'ta yine aynı tesiste oynayacaklar seyircisiz olarak.
Hı hı.
Evet, Palermo'yla devam edelim. Dünkü maçlarda şöyle bir göz gezdirdim. Tabii kimse hazır değil doğru düzgün. Her ne kadar e, oyuncular antrenman yapıp da geldik deseler de atmosferin çok dışındalar.
Evet.
Henüz daha ısınmaları çok zor. Dolayısıyla enteresan maçlar olabiliyor.
Hı hı.
E, öyle çok favoriler de zaten çok ön planda değil.
Hı hı.
Petra Martic galiba işte turnuvada bir numaralı seri başı büyük ihtimalle e, turnuvayı alabilir tabii. Zaten iyi bir toprak oyuncusu biliyorsun Petra Martic.
Hı hı.
Ama benim dikkatimi çeken bir maç Bu iki gün önce oynanan bir mücadele Kasatkina ile Paolini maçıydı.
Evet.
Ee, ya İtalyan oyuncu Paolini tabii evinde oynuyor. Çok adap o, o ne derler? Odaklanmış durumdaydı maça ve maçı aldı. üç saatten fazla sürdü. Biraz maça baktım şöyle bir. Hakikaten e, özellikle de tabii seyirci yok. Gecenin bir yarısı, maç uzadıkça uzuyor. Buna rağmen hiç odağını kaybetmemiş. O tarz e, ortamlarda odaklanmak çok kolaydır. Çok zordur. Ama Paolini bir şekilde maça tutunmayı başardı. Üstelik de tam otuz dört kez e, servis kırma puanı vermiş bir maçta. Bu imkansız bir şey neredeyse. Yani her oyunda iki tane <laughs> servis kırma puanı vermeniz gerekiyor. Her oyunda iki kez servis kırma puanı verip ortalama, şimdi on beş tane servis atmış zaten toplam. E, bunların yirmi dördünü çevirmiş. Yani maçın ne kadar gidip geldiğini kendisi de on bir kez servis kırıyor. on kez de servis kırdırıyor. Böyle garip bir maç. Kadınlar maçlarında tabii ki çok fazla servis kırma oluyor ama hani oyuncuların daha atmosfere, maçlara odaklanamadığına dair de bir işaret sanki bu.
Tabii.
Ee, çok ilginç bir mücadele. Bunun dışında tabii Sakkari Makkari çok erkenden elendiler.
Var.
Biraz tat, tatsız bir turnuva oluyor tabii.
Vondrousova elenmiş ilk turda mesela. Olabiliyor tabii ki ama e, ben bilmiyordum mesela, enteresan. Seyirci kabul ediyorlarmış. üç yüz elli üç yüz elli olarak bir limit koymuşlar.
Ama seyirci gelmiyor.
E, mesela Paolini'nin maçında az da olsa bir seyirci vardı. Arkadan e, bir uğultu geliyor mesela. Sonrasında hatta seyircilerle falan da kutlama yaptı ufak da olsa ama üç yüz elli olarak bir sınır belirlemişler. E,
Demek ki aralıklı oturtuyorlar. Yani sosyal mesafeye uygun oturtuyorlar. O yüzden üç yüz elli.
evet evet.
<laughs>
Başladı zaten. Kore'de falan da futbol başlamış mesela. Orada da sosyal mesafeyle oturtuyorlar.
Evet.
Herhalde teniste de başladı.
Bir şey daha dikkatimi çekti. Tabii Covid koşullarında yeni bir e, instruction, hani maç kitapçığı, adeta kurallar kitapçığı yeniden yazıldığı için mesela shaking hands yok maçın sonunda. Yani el sıkmıyorlar, raketlerini birbirine vuruyor oyuncular.
Tek oturuyor.
Bu tarz işte hakem, hakemin normalde rakibin elini sıkma zorunludur biliyorsun. Ceza vardır karşında falan. Hakemin elini zaten sıkmıyorlar. Direkt olarak yerlerine geçiyorlar. Bu tarz değişiklikler oluyor yani. Bu da ilginç. Tabii bir taraftan da şu aklıma geldi Ali. Ya Palermo turnuvası şu anda bir anda dünyanın gündemine geldi. Tıpkı Covid'in ilk zamanlarında Belarus Futbol Ligi gibi oldu. Yani ortada hiçbir şey yokken herkes Belarus Ligi izlemeye başlamıştı ya. Normal şartlarda Palermo turnuvasında kimin oynadığından haberi bile olmazdı insanların, değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Şu anda bir tek turnuva olduğu için onun keyfini çıkarıyor bir anlamda. İtalya'daki bu üçüncü sınıf turnuva, yani tur anlamında üçüncü sınıf diyorum, tur e, ayağı ama üçüncü kademesinde yani, değil mi?
Öyle. İlk ondan sporcu yok örneğin, evet.
Yani hiçbir zaman e, ön planda olan bir turnuva değildi. Buna rağmen şu an tek turnuva olduğu için onun tadını çıkarıyor. Herhalde yapmadığı P R'ı yapmış durumda.
Aynen öyle.
Sponsorlarını haddinden fazla göstermiş durumda yani televizyon ekranında. Bu da bir avantaj oluyor.
Haftaya da, haftaya da Challenger'larda böyle bir beklenti var. Challenger'larda da çünkü ilk yüzden epey sporcu katılıyor. A T P turu boş, A T P turu boş şu anda.
Evet evet onu da gördüm.
Henüz daha turnuva yok. Önümüzdeki haftada Challenger'larla başlıyor. Oraya da muhtemelen Palermo gibi bir ilgi olabilir diye düşünüyorum ben önümüzdeki hafta.
Çok kısa, e, vaktimiz e, yavaş yavaş azalıyor. Çünkü sonra top beş listemize geçeceğiz. A T P takvimini de şöyle bir hatırlatayım. Üzerine belki söyleyeceklerim vardır. Roland Garros sonrasında, yani Amerika Açık sonrası Roland Garros da var, e, seyircilerimiz de bildiği gibi, tenis severlerin bildiği gibi. Onun hemen sonrasındaki kalan takvimde şu anda kalan turnuvalar şöyle. Sofia, Kremlin Kupası, Anvers, Stockholm, Viyana, Basel'deki Swiss Open, Paris Indoors ve Nitto A T P Finals.
Hı hı.
Şimdi Avrupa pandemi merkezi değil şu anda ama hala yükselen dalgalar var. Bu turnuvalardan en az dördü beşi iptal edilir gibi geliyor bana. Şu anda görünen sekiz turnuva böyle. Kadınlarda ise ekrana şimdi gelecek grafik. İstanbul var. İstanbul'dan sonra sadece Avrupa turnuvaları kaldı Kremlin. Çünkü büyük bölümü Çin ve şeydeydi biliyorsun. Asya Swing'deydi. Asya bölümündeydi. Tokyo dahil olmak üzere hepsi kapattı kapıları. Tokyo'da geçen hafta açıkladı biliyorsun. Madrid gibi.
Hı hı.
Ee, Çin zaten yedi turnuvasını birden kapatmıştı. W T A'de üç ya da dört turnuva kaldı. Dolayısıyla e, sonbahar takviminin de yapılması tehlikede gibi görünüyor. Kalan turnuvalar hakkında ne dersin?
Doğru söylüyorsun. Ee, bu arada Madrid'de de konuşmadık. Onu da ekleriz. Ee, Madrid'in de e, dün iptal oldu turnuva. Ee, o da tabii biraz takvimi değiştirecektir. Ama dediğin gibi Roland Garros'tan sonra, yani topraktan sonra e, çok da fazla e, bir turnuva olmayacak aslında. Çok puan toplayacakları turnuvalara katılamayacak sporcular. Belki e, Challenger turnuvaları tabii ki burada öne çıkabilir belki. E, ama dediğin gibi e, sporcuların çok dağılacağı ya da e, yarışın çok kızışacağı bir ortam yakalanabilecek mi? O biraz şu an soru işareti tabii ki.
Bir de hani Nitto A T P Finals normalde hani sekiz oyuncu olduğu için bir avantajlı gibi görünüyor. Sadece sekiz oyuncu var. Onları kontrol ettiğinizde hani Covid'e karşı daha kontrol edilebilir bir grup gibi görünüyor ama bence Nitto A T P Finals'ın yapılma ihtimali diğerlerinden çok daha az. Çünkü o sekiz oyuncunun zaten büyük bölümü belki de katılmayacak. Belki de e, süreç içinde pandemiden etkilenecek. Şu an Federer zaten katılmıyor. Ee, diğer oyunculardan hani o sekiz oyuncu ideal sekizde olmayacak.
Tabii.
Ee, dolayısıyla hani belki oyuncu sayısı az, kontrol diğerlerine göre daha kolay ama e, yani bir de biletin de satılmayacağını, bir salon turnuvası olduğu için biletin de satılmayacağını hesap edersek böyle hani e, seyircisiz salonda antrenman gibi bağırmalı çağırmalı bir atmosferde kimse herhalde turnuvayı oynatmak istemeyecektir. Londra'daki turnuva hala koşullar gereği galiba takvim e, listede görünüyor şu anda. Yani eğer durum normale dönerse yaparız gibi görünüyor.
Evet. Evet.
O da mesela Eylül ayında, Ekim ayında iptal edildiğini açıklayabilir.
Olabilir. Doğru. Doğru.
Evet, e, yavaş yavaş konularımızı bitiriyoruz artık. Başka ekleyeceğim bir şey var mı? Türkiye ile ilgili haftaya konuşacağız, onu da belirtelim.
Tamam.
İstanbul'dan bahsetmiştim.
İstanbul, evet, W T A İstanbul'dan da bahsederiz hatta. Detaylı olarak önümüzdeki hafta Türk tenisinden sporcularımız ne durumda, ne yapıyorlar, e, onlardan bahsederiz.
Şu anki yeri İstanbul Cup'ın e, Amerika için ikinci haftasında, değil mi?
E, evet, evet.
Hemen arkasından da T E D Open görünüyor e, Challenger takviminde. Bu iki turnuva yapılacak mı, yapılmayacak mı, nasıl yapılacak? Onlarla ilgili daha detaylı e, görüşmeler yaptıktan sonra daha detaylı olarak bir sonraki programda konuşacağımızı belirtelim.
Tamam.
E, durum böyle şu anda takvimde. Peki o zaman gelelim e, Top beş listelerimize. Her hafta, daha doğrusu her programda bir Top beş listesi yapacağız farklı konulardan. Bu haftaki e, konumuz e, tenis tarihinde ya da işte yakın dönemde de olabilir. Yani bizim tanıklık ettiğinde olabilir. Mesela sen galiba öyle seçtin.
Evet.
Tenis tarihinde bir numaralar listesinde ismi görünmeyen ve bunu en fazla hak ettiğini düşündüğümüz beş oyuncu listesi. Yani bir numara olamayan ve bunu en fazla hak eden beş oyuncu. Sana göre kim? Bana göre kim?
Hı hı hı.
Ee, bunu tartışacağız biraz. Başlayalım.
Dediğim gibi ben, ben şöyle e, bir liste oluşturdum.
beş numarada kim var?
Daha çok e, dönemine denk geldiğim sporculardan, tenisçilerden bir liste oluşturdum. Tabii ki e, izlemediğim ve e, birçok sporcu var. E, bir numarayı hak edip ya da hak ettiğini düşündüğüm ama bir numara olamış ama seçtiğim oyuncular e, yani denk geldiğim, dönemine denk geldiğim sporcular arasında oldu e, beşli liste. beş numaradan başlayayım Şevket. beş numara e, Michael Chang olarak belirledim ben. E, seksen dokuz Roland Garros şampiyonu. E, bunun yanı sıra e, birçok turnuva zaferi ve e, Grand Slam'lerde başarılı olmuş bir sporcu.
Vallahi Michael Chang'i seçmen çok şaşırtıcı geldi bana. Yani e, gerçi bir süre iki numarada kaldı ama yani bence adam yokluğunda iki numarada kalmış bir oyuncuydu. Michael Chang'den çok daha e, fazla kişi bulabilirdin. Yani onun önüne koyabilecek çok daha fazla kişi bulabilirdin gibi geliyor bana ama enteresan bir seçim hakikaten. Yani böyle bir liste yaptığında insanlar bence Michael Chang'i çok koymazlar ilk beşe ama enteresan.
beş olarak
Belki de sen şimdi benim beş numarama aynı şekilde itiraz edebilirsin. Abi onu nereden buldun diye.
olabilir.
beş numarada benim Tommy Haas var. Ama iki bin bir sezonundaki Tommy Haas.
Evet.
Yani iki bin bir iki bin iki muhteşem bir Tommy Haas.
Hı hı.
Önünde e, Pete Sampras, Andre Agassi olduğu için e, bir numaraya çıkamamıştı. Andre Agassi daha doğrusu. elli yedi galibiyet almıştı iki bin birde.
Hı hı.
Ve Avustralya açıkta yarı final oynadı iki bin ikinin başında. Onda iki bin ikinin ortalarından itibaren düşmüştü. Bence Almanların bir numarayı hak eden oyuncularından biriydi.
Bunu çok düşündüğüm, yani listeye katıp katmam konusunda e, biraz düşündüğüm de bir isimdi. Yani en klas tenisçilerden bir tanesidir kesinlikle.
Evet.
Forehand backhand muhteşem bir adamdı.
Dört.
dört, e, Dementieva, Elena Dementieva olarak belirledim ben. E, eski bir e, İstanbul Cup şampiyonu. E, iki bin yedide de şampiyon olmuştu İstanbul'da. E, en yüksek numarası da üç numaradır Dementieva'nın ama e, Döneminde aslında bir numara olmasını beklediğim bir sporcuydu. Çok da yaklaştı aslında. E, çok da yoktu yani aslında e, yarıştığı sporcularla e, o dönemde. Bütün zeminlerde de başarılı bir oyuncuydu. Ve çok da tatlı bir e, tenisçiydi. E, Dementieva'yı ben dört numaraya koydum.
Evet, o zaman ben de fazla konuşmayayım çünkü bende de dört numarada Dementieva var. Aynı şeylere katılıyorum. Bir olimpiyat şampiyonu olduğunu unutmayalım. Bence bir numarayı hak ettiği sezon iki bin dörttü. Olimpiyat aldığı iki bin sekiz değil. iki bin dörtte iki Grand Slam'de birden final oynadığı yıl çok yaklaşmıştı aslında. Ama e, bir numara, hatta iki numara bile nasip olmadı Elena Dementieva'ya. Bence çok hak eden biriydi hakikaten. Üç numara.
Üç numara sen yine bir tepki gösterebilirsin diye düşünüyorum. E, Alex Corretja benim üç numaram.
Abi inanılmaz. <laughs> Evet. Sadece bir toprakçı. Severim Alex Corretja'yı, çok severim de önünde adam var.
Çok, çok, çok sevdiğim için biraz öyle, öyle, öyle.
Önünde bir sürü insan var yani.
Biraz e, çok sevdiğim e, bir sporcu olduğu için, çok sevdiğim bir oyuncu olduğu için e, listeye koydum onu.
Evet, tamam.
E, iki, iki finali vardır hatta Roland Garros'ta.
Anladım. Bu biraz gönülden bir seçim olmuş yani.
İlk birden bir seçim oldu ama tenisi de e, ilk izlemeye başladım. Daha doğrusu e, eski tenisçiydim. E, yedi yaşında, sekiz yaşında tenise başladım ama televizyonda zamanlara denk gelen sporculardan bir tanesi. E, doksan sekiz iki bin bir finalleri vardır. iki bin birde de Kuarten'de finali vardı.
Evet, yani fazla e, vaktimiz doluyor.
Kuarten'de
E, detaya girersek çok fazla şey yapabiliriz. Alex Corretja diyorsun üç numarada.
Evet, evet, İspanyol Corretja.
Benim Mary Pierce üç numarada. E, o da dünya sıralamasında üç numaraya kadar çıkabildi. Ve e, iki tane Grand Slam var biliyorsun. Mary Pierce'ın dezavantajı şuydu, istikrarı yoktu. Bir anda süper bir turnuva oynayıp ertesi hafta korkunç bir turnuva oynayabiliyordu. Zaten bu istikrarsızlığından dolayı bir numaraya çıkamadı biliyorsun. Bir numara klasman yapısı gereği, sıralama sistemi gereği istikrar gerekiyor. Turnuva kazanmasanız bile istikrarınız olduğunuzda bir numaraya çıkabiliyorsunuz. Mary Pierce bu istikrara sahip olmadığı için bir numara olamadı. Yoksa klas itibariyle değil. İki numara.
İki numara senin favorilerinden bir tanesi Kvitova. Petra Kvitova.
Aa, yine pişti olduk. Bende de Kvitova var ikide. <laughs>
Aynen öyle. Ee, bence olacaktır bu arada. Bir numara olmak için hala şansı olan oyunculardan bir tanesi.
Ben de aynı görüşteyim.
Ee, o yüzden yani diğer listemdeki diğer oyuncular hep kariyerini sonlandırmış oyuncular ama Kvitova e, aktif bir oyuncu ve hala da bir numara için şansı olduğunu ben düşünüyorum. Ee, iki tane de Grand Slam şampiyonluğu var ama iki numaradan ötesini göremedik.
Çok kısa Kvitova ile ilgili şunu söyleyeyim. Bir numaraya matematiksel olarak yaklaştığı en yakın maç. Yani alsaydı bir numara olacağı maçı ben anlatmıştım Eurosport'ta. iki bin on iki Avustralya açık yarı finali. Sharapova'ya kaybetmişti orada. O maçı alsaydı ki muhteşem bir turnuva oynuyordu. Ondan iki ay önce İstanbul'da şampiyon olmuştu. Ondan dört ay önce Wimbledon'ı almıştı. O iki bin on bir sezonunu hatırlıyorsun. Oradan topladıklarıyla geldiği Avustralya'da finale çıksaydı şamp- şampiyon bile olmasına gerek yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Ama o maçla birlikte bir numarayı kaybetmişti. O bir numaraya çıkma maçıydı onun.
Evet.
Ee, hakikaten bu arada harika bir maçtı. Maria Sharapova'nın kariyerinde oynadığı en iyi maçlardan biriydi.
E, o maçı hiç unutamam o yüzden. Ama bence de Kvitova'nın senin kadar umutlu değilim ama hala bir şansı olduğunu ben de düşünüyorum, evet.
Hı hı.
Gelelim bir numaraya.
Bir numara e, Ivanisevic.
Yani buna da pek katılmıyorum. Ee,
Evet, biraz yine yine gönülden bir seçim olduğunu söyleyebilirim. Ee,
Ivanisevic çünkü tek yönlü bir oyuncuydu. Yani tek yönlü, çok büyük bir oyuncu olması ayrı, bir karakter olması ayrı ama tek yönlü bir oyuncuydu Ivanisevic.
doğru, doğru, doğru.
Yani toprakta hiç olmayan, sert zeminde e, sürekliliği olmayan bir oyuncudan bahsediyoruz.
Dediğim gibi yine gönülden bir seçim. Öyle de. Haklısın ama dediğim gibi gönülden bir seçim olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Çok da sevdiğim bir oyuncuydu. Ee, o yüzden Ivanisevic koydum bir numarayı.
Ee, benim bir numaramda biraz eskilerden bir adam var.
Nedir bir numara?
Ee, çok önemli bir Grand Slam şampiyonu. Dört kez Grand Slam şampiyonu olmasına rağmen bir numaraya çıkamamış. Guillermo Vilas bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında inanılmaz bir toprak serisi yakalayıp Amerika açığı da kazanıp yani her tarafı alt üst etmesine rağmen Björn Borg'a takıldığı için bir numaraya yükselememiş bir insandan bahsediyoruz ki istikrarı aslında beş yıl sürdü.
Hı.
yetmişlerin sonundan seksen bir seksen ikiye kadar Guillermo Vilas hep yukarıdaydı ama hiçbir numaraya çıkamadı ve Arjantin'in e, bir numarası olamadı. Arjantin daha sonra da bir numara yakalayamadı değil mi hiç? Tabii Sabatini de olmadı.
Arjantin doğru. Doğru.
Nalbandian da olmadı. Evet, Arjantin'in belki de ilk bir numarası olacaktı.
Ben hatırlıyorum. Doğru.
Doğru, Gustavo Kuerten çünkü ilk Güney Amerikalı bir numara olmuştu.
Evet, evet, evet.
Bana belki de Guillermo Vilas sahip olacaktı ama maalesef Björn Borg gibi bir deve John McEnroe'ya denk geldiği için, Jimmy Connors'a denk geldiği için bu unvana sahip olamadı. Bu yüzden de bir ukdedir bence tenis tarihinde bu durum.
Hı hı.
Sevgili tenis severler, böylelikle karar puanının ilk bölümünü tamamlamış oluyoruz. Ağustos başlangıç bölümü olarak bunu hesap edin. Ağustos'un ortasında ikinci bölümde yeniden birlikte olacağız. Ali teşekkürler. Ee, iki hafta sonra tekrar görüşeceğiz.
Ben teşekkür ederim Şevket. Ee, iki hafta sonra güzel bir tenis gündemiyle buluşmak dileğiyle.
Tekrar görüşmek üzere.